Selamlar arkadaşlar. Bugün Jules Roleplay'deyiz. Yanımızda sunucunun yönetim ekibinden arkadaşımız var. Bize bugün o yardımcı olacak. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum.
Ee, kanka istersen sunucunun konseptinden bahsederek başla.
Sunucumuz İstanbul'da geçiyor. Global Concept, Medium ve Hard arasında. Ercan'da şu an bütün ekipleri bekliyoruz. Hiçbir ekibimiz yok. Polis, baron, konsey falan.
Her türlü ekip alım var diyorsun.
Aynen.
Güzelmiş. Ee, bir de sunucu sesli ve teksti değil mi? Aynen öyle bir olay olması lazım.
Aynen. Aynen. Bir de yönetim ekibi falan da aranıyor.
Bize mal varlık falan filan da var.
yüzde elli şekilde. Para da veriliyor.
Evet arkadaşlar, sunucunun Discord ve I P'si açıklama kısmında var. Videonun başında bunu söyleyelim. Arkamızda bir tane arabamız var.
Sunucu,
Ek olarak şuradaki yazıyı da okuyayım. Bir kişiye V I P üç dağıtılacakmış. Yazı gitti. Ha, iki, bir kişiye A K kırk yedi, bir kişiye arkadaki araba verilecek. Bir kişiye de altmış T L O C para verilecekmiş arkadaşlar. Çekilişlere kat-, katılmak için dediğimiz gibi Discord'larına uğra-, uğramanız yeterli arkadaşlar.
zaten sunucumuzda da donate fiyatları çok düşük şekilde altmışa iyi bir şeyler alabiliyoruz. Yani güzel şeyler.
Tamamdır. E, o zaman F panellerden başladım ben. Anlatıyorum. F bir panelinde karakter bilgilerimiz var arkadaşlar. F burada karakter kısmı var. Ha bir de ayarlar varmış, pardon. Bir paneli var burada. Burada da modlar falan. F ikide rapor sistemi. F dörtte şöyle güzel bir panel var. Buraya gel. Üzgün, üzgün, cart curt. F yedide direkt olarak modları yönetme paneline atlamış olduk. F dokuzda sinematik mod. F on karakter değiştir, O C market ve grafik ayarları falan var. F on bir kısmında gördüğünüz şekilde F on bir bu şekilde. Gayet hoş, güzel. O zaman ilk sistemimizi çekebilirsin kanka sen bize.
İlk sistemimiz kumar sistemi. Kumarhane sistemi. Buradan bilekçi tayfından sağ tık yaparak coin alıyoruz. Sonra iki tane masa var. Sol e, kumarhane, sağdaki de bileklik. Masaya sağ tıklayarak.
Şimdi gençler yirmi bir için oyuna girdik.
Sol,
dokuz dedik, çek diyelim. yirmi oldu, kal dedik ve tokatladık elemanı. Dersen kazandın dedi bize de N P C. N <laughs> P C konuşan N P C yapmışsınız, güzel. Şurada ne var demiştin canım?
sol, rulet. Solda rulet. E, siz top atarken hani çeviriyor. Topla birlikte soldaki şey de göre yani ar- şey dışarıdaki arkadaşına göre. Bu şey için de geçerli. Çarkıfelek.
Evet, biz yanlışlıkla yüzlük attık ama onu geri heh, aldık şöyle. Böyle, böyle de atabiliyoruz.
Aynısı bileklik için de geçerli.
Güzelmiş bu sistemde, siz dinlersiniz. Fazla vaktimiz yok. Şimdi bununla uğraşmayalım. Geri alıp paneli kapatabiliriz. Evet, başka gösterebileceğimiz bir şey var mı burada?
Çarkıfelek var.
Nasıl oynanıyor?
Aynı sağ tık yapıyoruz.
Ha, buna.
Aynen.
Başka bir şeye bakıyordum da ben. Tamam. Geldi bu da. Buna da yirmi x dedik. Şuna beş coin yirmi x at çevir dedik. Böyle gördüğünüz gibi.
Masada gözüküyor yani dışarıdaki arkadaşın tarafından da ve dışarıdaki arkadaşına görebiliyor ekranı.
Evet, zaten bunu biliyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey kazanamadık. iki x geldi çünkü.
Burada da dön <laughs> dönmeye devam ediyor. Ufaktan sesini aldım ben. Sistem bu şekildeydi arkadaşlar. O zaman sıradaki sistemimize geçiş sağlayabiliriz.
Burada galerimiz var. N P C'ye sağ tık yaparak galeri açıyoruz. Aşağı ve ok yönleriyle de aşağı ve yukarı ok yönleriyle hareket edebiliyoruz bu kısımda.
Evet, gördüğünüz kadar bu şekilde arabalar falan var. Beğendiğiniz arabayı şuradan rengini değiştirip pembiş de yapabilirsiniz. Şöyle kapıları falan test edebilirsiniz arkadaşlar. Satın al derseniz de paranız olursa satın alabilirsiniz. Güzel bir sistem olmuş bu da. Burada ne vardı canım? Buraya geldik, arabayı çektin.
Mekanik sistemi var burada.
İçeri soktuk arabayı. Performans, turbo, altın paket yapıştırdık. Nitro yüzde yüz yapıştırdık. Tekerlekler, tekerlekleri bir değiştir babacım. Ha, dur bir dakika, bu paketmiş. Altın e, tekerlek olmuyormuş. Olsun, <laughs> sağlık olsun. Frenler vur, ağırlık azaltma. Altın paket falan ayarladıktan sonra arabayı jilet gibi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel olmuş. Elinize sağlık.
Teşekkürler. Ee, burada kenevir toplama mesleğimiz var. E'ye basarak toplayabiliyoruz. Bitince başka yere de çıkıyor bu arada.
Alalım.
Tek o değil.
Teplo topladık bunu da. İşlemeye başlayalım.
Yerleri de haritada gözüküyor.
Aynen öyle, bakın burada toplama, işleme, satma, süt müt. Hepsi mevcut.
E'ye basarak burada sat.
Aynen, burada da satıyoruz.
Tek bir kenevirden yirmi beş bin I C para.
Ha, güzelmiş. Medium ekonomiye göre güzel.
Burada E'ye basarak sütü sayıyoruz.
Bastık. Süt sağmaya başladınız. Lütfen bekleyiniz yazdı. Chatbox attı. Sütümüzü sağdıktan sonra hemen satalım. Aynen öyle. E, sat aldık. Buraya da sattık. Bu kadar değil mi bu meslekte?
Aynen o meslekte bu kadar. Bir mesleğe daha çekeceğim.
on beş bin veriyor. Bu var ya, takır tukur yapılır yani. O illegal illegal uğraşılmaz.
Aynı haritadan belirtiliyor. Burada E'ye basarak çiçeği topluyoruz ve şurada, şuradan aynen sonra da satıyoruz topladıktan sonra.
Çek kardeş ben hemen oraya. Gene bastık, sattık. Sistem bu da bu şekilde kısa bir şekilde yapılmış. Güzel olmuş ya baba, kafa yormuyor dediğim gibi. Chill sistemleri ve tasarımları falan her zaman sevmişimdir. Sosyal R P map'leri göstererek dediniz. Beni buraya çektiniz. Şimdi buraya bakalım. Burada düğün falan muhabbeti mi oluyor burada, anlamadım ben. Bar kısmı var. Burada harbi her türlü rol dönüyor burada, değil mi?
Her türlü rol dönüyor, her türlü.
Aynen, Donut Drinks falan. Güzel N P C de koymuşsunuz. Da bu N P C niye çıplak onu anlamadım ben de. Burada başka olarak burada oturacak yerler falan var. Gördüğünüz gibi. Manzara eşliğinde.
Burada da aynı bir sosyal R P'miz var.
Sosyal R P için bu da güzel bir yer. Burada karı kız muhabbet eder. Alttan böyle güzel roller burada da döner. Şurada da bir park yeri var galiba kardeş. Ben orayı da göstereyim mi? Burada da bir tane park yeri var arkadaşlar. Buraya koştum. Buraya arabanızı park edip sahilde bütün gün takılırsınız. Yani sahilde rol dönen bir sunucu bulduysanız o sunucuya yapışın.
Sahil, sahil full sosyal R P bu arada, hiçbir meslek bulunmamakta.
Öyle olması gerekiyor bence de.
Şunu da açıklayayım. Haritadan İstanbul Belediye Başkanı'na geliyorsunuz. Sol kısımdan araç vergisi, verginizi ödeyebiliyorsunuz ve İstanbul Belediye Başkanı da olabiliyorsunuz.
Evet, duydunuz gençler. Arkadaşlar sunucu bu şekildeydi. Sizler de sunucuyu beğendiyseniz açıklama kısmına tekrardan diyorum Discord'unu ve I P adresini koyacağım. Olarak araba çekilişimiz falan vardı. Onlara da katılmayı unutmayın. Roleplay'in tüm bilgileri dediğim gibi tekrardan söyleyeyim. Ben videonun açıklama kısmında mevcut. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.